Yani hayal kovalıyor. Hayal zaten bir şeyden memnun olmuyor.
Artık böyle yapayım mı?
<laughs>
Bir kız bir kız da niye ya?
Ne istiyorsun? Enerji.
Abi şalgam acı.
Aç da buralar.
Geziyorduk İtalya'da.
Kanka bunu vloguna bir konu et ya.
Hayır tabii ki.
Gürkan isteği üzerine konu edinmişler.
Geçen Gürkan bana bir reel satmış. <laughs> Tam onu tarif ediyordum.
Evet.
<laughs>
Ben yerken sen nasıl aldın?
Nurcan balık yiyemiyor. Biz şimdi hapur hapur götüreceğiz. Kız salata yiyor.
Ben de salata yiyorum.
Nurcan balık yemiyor, kocası götürüyor.
<laughs> Kocası götürüyor.
Götürüyorlar mı?
Yo. Al gel ya.
Ciddi misin? <laughs>
<laughs> Elim kilitlendi lan.
Ana Nurcan. Git de getir diyor.
Hepsi alacağım böyle değil.
Nurcan şu tepsi çantana koy lan güzel.
<laughs> Vlogtasın canım. <laughs>
Tam iş üstündeyken yakaladım. <laughs>
Hepsi çalan yakalandı.
Evet kötü ya.
Şimdi Gürkan kahvelerimizi gitti aldı. Ama çatal almamış, elimizle şöyle banacağız
Ama
Abi bugün Arap gecesi yapıyoruz.
parmaklarımızı. <laughs> Hadi sırayla herkes bir parmak <laughs> alsın.
Bir parmak bal çatın
Senin diyetisyenin biliyor musun bunları yediğini? Nurcan senin?
Bak benim yiyeceğim bunlar.
Ne yiyeceğim oğlum, ben bir şey yemiyorum, kahvemi içiyorum ben. Bunu kocan aldı.
sen aldın oğlum. İşi gösteririm ha.
İstiyorsun.
Yalnız Espresso Lab'ın şimdi size vergi kurnazlığını göstereyim mi? Bak.
Göster, takipçilerime açıkla.
Abi vergi dairesi nerede? Neredesin Mehmet Şimşek? Bak şimdi abi.
Mehmet Bey.
Ne?
Abi burada pasta var. Bu niye içecek? Niye %1 KDV? Bunun hesabını versin Mehmet Şimşek.
Ha.
Kız yanlış girmiştir.
Kim hesabını veriyor?
Sonra...
Tamam da gel ya.
Kimse çatal almıyor arkadaşlar. Pastayı yiyemiyoruz.
Burada bana mı oturdu sana?
Lan ben gittim ya. Bir de sen ye. Allah iyi vallahi ya.
Evet gidiyor. İyi.
Çok şuraya gideceğim. Sadece kafamı.
Abi buradan kokoreç yemeye gidiyorum.
Bu nasıl diyet ya? Siz nasıl kilo veriyorsunuz böyle?
İşte böyle.
<laughs> Kaçamaklarla. Diyetisyenin ismini söyler misin buradan? Hemen etiketleyelim.
Neydi bizim Barış mı? Barış bir şeydi.
Barış Bey, Barış Bey, kontrol etmiyorsunuz bakın danışanlarınızı. Burada bayağı partiler düzenleniyor.
Kanka ekmek getireyim mi?
<laughs>
Yeah, we dive deep into champagne.
Evet arkadaşlar, arabayı park ettim. Şimdi yine eğitim salonumuza doğru geçiyorum. Sabah saatlerindeyiz, yine saat 10. Geç kalmadım bu sefer, tam saatinde geldim. Bugün de akşama kadar eğitimimiz olacak. Saat 5 civarı biter. Yoğun geçiyor. Bugün Cadillac eğitimimiz olacak. Geçen hafta Reformer 1'di. Bu hafta da bakalım Cadillac eğitimimiz başlıyor. Size de küçük küçük çekerim yine bir şeyler. Hadi orada görüşürüz. Kahvemi yaptım ben yine tabii ki her zamanki gibi. Çünkü kahvaltı yapmadım. Şimdi ufak ufak bundan içerim. Kendime gelirim.
Anterior tutuyorum.
Ne yapmam lazım? Biraz lordozum var benim.
Posterior.
Belim olduğu için ama.
Posterior.
Bir parça posteriore çektim.
Hı hı.
Şimdi lumbar kısmım nasıl oldu? Daha nötre geldi.
Hı hı.
Şimdi lumbopelviği stabil tutarken tamam, hiç bozmuyorum. Omurgamı, sırt kısmımı yani nötre getiriyorum. Eğer ben bırakırsam kendimi ne oldu? Ekstansiyona gideceğim.
Ekstansiyon.
O yüzden bu hareketin başlangıcı için kaburgaları birbirine biraz böyle örüyormuş gibi yapıyorum. Tamam. Hafifçe yukarı bakıyorum. Ve sternum kemiğini nefesi boşaltırken pubik kemiğine doğru gönder. Kalçamı biraz aşağı bıraktım ki tekrar asistlerim eşitlensin. Eğer bu bırakma derinliğini sağlayamıyorsa kişi hamstringi çok gergindir. Bırakamaz. Böyle olacak zaten. İşte o zaman ayağının altına bir yükselti koymanız gerekecek. Şimdi adından da anlaşılacağı gibi tık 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 tık.
Helikopter.
Bir helikopterin pervanesi gibi düşüneceksiniz, tamam mı? Bacakları. Bir tanesi yukarı gidiyor. Bir tanesi aşağı gidiyor. İnşallah aşağı çarpmam. Sonra başlıyor yavaşça dönmeye. Çarpmıyorum. Güzel. Çok güzel.
Tek yöne 8 tane yaptırıp sonra diğerini de yaptırabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Helikopterde lumbar yine bakın arttı. Şurada nerede? Daha az. Burada yok gibiydi. Daha zorlaşıyor. Tamam mı? Hocam ben üst katta yapabilir miyim? Yap. <laughs> Ay gelemiyorum. Gelemezsin tabii. Keko anlattık sana. Sen niye çıktın şimdi oraya üst kata? Hayır orada yapacağım çünkü. <laughs> Ayşe orada yaptı. Fatma da orada yapmalı. Yapabilirim. Çünkü ikisi tutarsa tek tek bile yapsam denge merkezinde daha rahat. Ama bu mesela çok daha
Sırt hızlandı.
Öne doğru bıraktık. Yapalım. Bu kadar mı?
Ayak parmaklarım put bardağı, topuklarım havada.
Ne kadar
Ne kadar gidiyorsa.
10,
gelmiyor.
O zaman orada kalıp biraz bekleyelim, esnesin.
11 ve son.
3 yok.
12'de dinlendim.
Bekliyoruz burada.
Ha.
3 saniye kadar ki orada biraz esneme olsun kaslar.
3 saniye burada.
5,
Böyle
Burada yok, böyle durup yok,
6,
tamam, burada.
yukarıda, hep yukarıda 3
7,
3 saniye.
saniye.
8, 9, 10, 8, 9,
Şöyle 3. Şimdi arkada.
Bıraktık.
10, 11, 12,
Yine böyle bırak. Bunları yapın evde.
Tamam.
İyi gelecektir o
13. Günaydın arkadaşlar. Herkese yeni bir günden merhaba. Yine saçlarımla, ellerim saçlarımda böyle sürekli. Onu fark ediyorum. <laughs> Şimdi çat diye konuya girdim ama böyle video çekerken sürekli böyleyim bak. Ay neden böyle bilmiyorum yani. İsteyerek yapmıyorum aslında. Sürekli böyle elim saçımda oynuyorum. Herhalde bir şeyle böyle meşgul oluyorum. Neyse kestik bunu. Evet, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün nereye gidiyorum? Bugün günlerden salı. Hatırlıyorsanız geçen sene vloglarımı izleyenler gerçi bilir. Hep biz böyle her Eylül'de gün yapıyoruz. Dolar günü, işte altın günü. Geçen sene de dolar günü yapmıştık. Bu sene de dolar günü yapıyoruz. Şimdi ilk toplantımız gerçekleşecek. Kahvaltıya gidiyoruz kızlarla.
Yani hanımefendilerle, benden biraz yaşça büyük, azıcık yaşça büyük hanımefendilerle gün yapıyoruz. Sizi de tanıştırırım oraya gidince. Yine dolar günü yapıyoruz arkadaşlar, dediğim gibi. Böyle Eylül'de başlatıyoruz, Haziran'da bitiyor. Çünkü herkes yazlığına gidiyor. Yaklaşık yine 20 kişi olacağız. Ben Çağlar'la birlikte giriyorum. Çağlar'ı da sokuyorum. <laughs> O da istiyor çünkü girmek. Hatta şimdi Çağlar'ın bir arkadaşı daha giriyor bizim güne. Tabii kabul ederse hanımefendiler, bakalım. Bir kişiyi daha. Öyle şimdi oraya gidiyoruz. Yoldayız. Arkamda da Gülhan ablayla Sabiha teyze var. Onlar şimdi, Gülhan abla kendisine araba aldı. Geçen sene konuşuyorduk hatta, ay, acaba günlere kendi arabamla sürüp gelebilir miyim falan diye ve artık öğrendi. Tek başına çıkıyor. Hatta bu ilk tek başına araba sürmesiymiş. Bakalım, çok heyecanlı, o da arkamda. Sabiha teyze de onun yanına oturdu cesaret verebilmek için. Öyle birlikte arkalı önlü gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Orada görüşürüz o zaman.
Şimdi
Tebrik ederim. <laughs>
Tebrik et, evet. Herkes, <laughs> merhaba. Merhaba.
Ne güzel sürdün.
Güzel oldu mu?
Evet, bak.
İşe geldik.
<laughs> Yolları azıcık karıştırdınız ama.
Evet, hiç sorma. Şeker.
Nasıldı ilk sürüşün? Heyecanlandın değil mi?
Birazcık. Çok da trafik vardı. Tatlım, sen
Ay
Yok,
ne yapıyorsun?
güzelliğe bak ya.
hiç yalnız çıkmamış.
Vallahi.
Yalnızın yanına nasıl beni alır böyle bir şey?
İyi, başardın.
Aa, başardım.
Aynen başardım.
Bunu yaptıysan artık tek başına her yere gidebilirsin.
Evet. Şoför şeyim, yaverim.
Yani
Beraber gezeceğiz. Kızı getirmedin mi?
Gülhan abla geçen sene vlogda söylüyordun ya.
Ha.
Ay acaba tek başıma gelebilir miyim diye.
Evet.
Bak geldim.
Evet.
Geldi geldi, hadi
Evet, geldim.
Vay be. Hadi gidelim.
Hadi.
hadi gidelim.
Sen ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim. Vlogdayım. Sizi de çekiyorum. Kendinizi YouTube'da izleyeceksiniz.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Şimdi geldik biz kahvaltı yapacağımız yere Sabiha teyzeciğimle. Bakın ne kadar şık ya.
Çok şık değilim ama.
<laughs> Çok şıksın maşallah sana.
Kızım bir tane zaten.
Kız ne güzel esmerleşmişsin. Kıbrıs tatili nasıldı?
Güzel. Ya tatilin kötüsü olur mu?
Güzeldi değil mi? Değil mi?
Mümkün değil.
İyi geldi mi? Dinlendin mi?
Süper dinlendim. Gidecek bir yer yok ki.
Ay.
Otelin içine mahkum olduk.
<laughs> Bak şikayet ediyor.
Evet. <laughs> Sabah kahvaltı. Ondan sonra deniz kenarına git, kafede otur. Kahveni iç, Nescafe'ni ya da başka bir şeyler.
Ama dinlenmişsindir, iyi gelmiştir.
Ivır zıvır deniz. Deniz. Ondan sonra bitti olay. Öğlen yemeği geldi.
Ha.
Ha, öğlen yemeği yiyoruz. Ben biraz yiyorum. Ondan sonra ben banyomu yapıyorum kasinoya.
İsim yazmış mı?
Ama kilo almamışsın.
Kumara.
Ha, kasinoya mı gittin?
O kadar yemedim canım. Normalini yedim. Millet tabağını dolduruyordu.
Vay be.
Ben onu dolduramam. Yapamam zaten öyle bir şey.
<laughs> Kasinoya gitmiş arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Normal. Kilo alacak biçimde değil.
Bayağı eğlenmişsindir o zaman.
Evet.
Kazandı mı bir şeyler?
İnşallah. Evet.
<laughs> Evet.
1 milyar. Fazla değil ama idare eder.
Oo. Olsun.
<laughs>
İyi, iyi, güzel.
Hem kaybettiriyor hem kazandırıyor, ikisi bir arada.
Değil mi?
Tabii canım sen de.
Öyle zevkine oynayacaksın, eğlencesine.
Aynen zevkini oynadım zaten. En fazla 15 liralık oynadım.
Evet.
Millet 50 liralık oynuyor, 25 liralık. Valla dedim beni yemez 50 liralık, 25 liralık.
Ha.
Boş ver dedim.
Bence de.
Var aynen. Ben zevk için oynuyorum dedim. Hatta yanımdaki bayana bile dedim. Zevk alıyorum dedim.
Hava nasıldı Sabiha teyze?
Çok güzel, süper.
Şu böyle miydi?
Böyle sıcak.
Hmm.
Yani esmiyor bile. Eserken sıcak esiyor. O kadar güzeldi.
Ay iyi, güzel. Ama denize girilmez değil mi?
Harika.
Deniz soğuktur.
Yok sıcacık. Her gün denize.
Aa.
Sabahın 6'sında denize gittim ya.
Ay harikasın ya.
Harika, deniz dümdüz. Denizdeki içerideki kumlar. Bir de her taraf kum. Yan yak dolaşıyoruz. Oh.
Oh, oh tadını çıkartmışsın yani.
Sorma gitsin. Süper aynen.
Ay harika.
Çıkardık canım, çıkardık.
İyi, iyi, güzel.
Akşam oldu mu müzik var. Birer duble rakımızı da içtik.
Oh, çok güzel, harika.
Aynen. <laughs> Nescafe'yi iç.
<laughs>
He.
Nescafe'yi de ben sade içiyorum. Öyle sütünü falan sevmiyorum.
Sade ben de sevmiyorum.
Sade severim. Yani hiçbir şey. Ne şeker atarım ne bir şey.
Ama en güzeli.
Patates de alın arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, çok acıktık. Hadi afiyet olsun.
Ama sen çekmedin mi?
Şimdi kura çekiliyor.
Tamam, bitti senin.
Ben bir tane çektim.
Ben Kamber'in yerine çekeceğim. Necla var.
Daha dur.
Al.
Hayal var.
7 mi çıktı?
Al, al.
En sonunda 7'yi buldum.
Şimdi bir de son ben çekiyorum.
Hayal var. Çek bakalım.
Şunu alayım.
Bir şey getir. Ha şimdi.
Ben de bir tane aldım.
Çağlar ve bana. Bakalım ne çıkacak.
Yeğenime.
Ama onlara isim yazman lazım onlara.
Getir ben açayım Hayal.
Aç kız.
Kaç kız?
Versin.
10.
10.
10.
Şeyinkini, onlarınkini yaz, karışmasın.
Bu?
Açtığını isim.
Dur 11 olsun.
15.
15.
Ay sonlardayız yahu.
Benimki de biri 18, biri 17.
Dolar ya, bir şey olmaz.
<laughs> Aynen.
Neyse birikir.
Necla ile.
Arkadaşlar ben 10, Çağlar 15.
Biri 8, biri 18, biri 17.
Ben 7.
Sen 7.
Evet en sonunda yakaladım.
3 kime çıktı kızlar?
Ben de çıkmadı.
3 kimde? Yok. 3 nerede?
3 kimde? Nasıl yok?
3 bende.
Ha.
3'ü şey verir misin?
Bana ne?
Tamam.
<laughs>
Tamam canım.
<laughs> İlk sıra sen.
Kiminki?
4 kimde? 4 kimde?
4 kimde?
4 var mı ki sende?
Kız ne herhalde?
12 bende.
Ha.
O kimin? O kim?
Aysu mu diyeyim, Ayla mı diyeyim?
Ayşe Ayla en son atar. Boş ver, o son gelir.
Ayla mı diyeyim?
Yok yok.
Kamber de o zaman, kamber ona, kamber de.
Kamber de 12 tamam.
Kamber. Şimdi o 18, biri 18, biri 17 yine değişti.
Şimdi herkes isimleri
Ama
Biri 10,
yazalım, sonra yer
artık aşağı inelim.
biri 15.
değiştiririz.
Ayıp ya.
Ya niye girelim?
Benimkiler.
Hayır, şimdi onu yaz.
Ne çıktı şansına?
Sen değiştir yerinden. Hadi.
Hadi kaç o elindeki? 12'yi kamber yaz işte. 17.
13 kim? 13 kim? 17 sen.
Sinem'e telefon açtım, ne yapıyorsun diye. Derste girmiş bak.
Hı.
Derste.
<laughs> Kameradan izliyor musun? <laughs> O mu yapıyor yoksa?
Yok, yaptırıyor.
Yaptırıyor. Sinem hocam çalışıyor. Biz burada kahve içiyoruz.
Hanımlar şimdi ne yapıyoruz? Evde toplanıyor mu?
Yani 29'una gidersek çok kalabalık.
Kalabalık. Tabii 29.
Biz 30'unda.
Hafta arası canım, hafta.
He.
30'unda okey.
Yani
Gün var işte. Gün 29'unda gün var.
işte günün ertesi günü.
30'una verecekler ya ertesi günü.
He.
29'unda yapmıyoruz ya.
<laughs> Planlar yapılıyor.
30'unda yapacağız.
Evet.
Plan.
30'unda adaya mı gidiyoruz?
30'unda ada.
Hava güzel olursa bilgi verirsin mayamızı.
Hayal Hanım, siz de gelmek ister misiniz?
Ben çalışıyorum maalesef.
Gelin.
Hep plan, hep plan.
Seni bundan sonra günden çıkartıyoruz o zaman
Bakalım uygulayabilecek miyiz planları?
<laughs> Bak duyuyorsun.
gelmiyorsan.
<laughs>
Gel gel. Günümüze renk katıyorsun.
Ay siz de yerim sizi.
Evet.
Evet.
Gelirsin.
Abo ben araba kullanacaktım değil mi?
Evet.
<laughs>
Hangisi seninki? Şu mu? Şu mu? Işığın yanındakini.
Volkswagen.
Şimdi benle gelen biri var mı?
Yok.
Yok, sen yalnız.
Ben yalnız mı?
Şu anda yalnız.
Seninki hangisi?
Bu.
Hadi kalkın.
Yok.
İyi
He.
O burada Mercedes.
günler.
Tamam.
Onunki.
Hadi iyi günler
Tamam.
O da
Hadi
size.
kocası
görüşürüz.
Öpüyorum hepinizi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi.
Görüşürüz.
Öpüyoruz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Bye bye.
Güle güle.
Çağlar öptüm seni anneciğim.
<laughs>
Duyuyor musun kuzum benim? İkinizi öptüm.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz. Her ihtimale karşı, bağışıklığınızın düşmesi ihtimaline karşı. Çünkü havalar serinliyor. Siz hemen hasta olmaya meyilli oluyorsunuz. Değil mi? Tamam, heyecanlandınız biliyorum. Portakal. Portakal.